Kızılırmak'ın hırçın sularının kıyısında, Anadolu'nun tam kalbinde, beş köyün ekmek ihtiyacını karşılayan taş bir değirmen yükselirdi. Bu değirmenin sahibi 42 yaşındaki Mehmet, bölgede dürüstlüğü ve çalışkanlığıyla tanınan saygın bir değirmenciydi. Gri düşmüş sakalı ve yılların emeğiyle nasırlaşmış elleri onun hayat hikayesini sessizce anlatırdı. Mehmet, eşi Ayşe ve üç çocuğuyla mütevazı ama huzur dolu bir hayat sürerdi. Şafak sökmeden kalkar, her bir un çuvalının kusursuz olmasını sağlamak için gün boyu didinirdi. Değirmenin büyük taş çarkı dönerken çıkan ritmik ses, sanki vadinin kalp atışı gibiydi. Çocuklarının gülüşleri su çarkının yanında oynarken vadide yankılanır, Mehmet için dünyadaki en tatlı müziği oluştururdu. En büyük oğlu Ahmet 12, ortanca kızı Zeynep 9, en küçükleri Mustafa ise henüz 6 yaşındaydı. Üçü de babaları gibi çalışkan, anneleri gibi merhametliydi. Köyün yaşlıları Mehmet'ten bahsederken onun kadar güvenilir bir adam daha görmedim derlerdi. Çocukları ve yaşlıları besleyen tahılın bekçisi o. Bu sözler Mehmet'in kulaklarına ulaştığında gururlanır ama tevazuunu hiç kaybetmezdi. Her sabah değirmenin kapısını açarken Mehmet aynı duayı mırıldanırdı. Dedesi ona bu duanın değirmeni kötü ruhlardan koruduğunu söylemişti. Yıllar içinde bu ritüel düşünmeden yaptığı bir alışkanlığa dönüşmüştü. Ayşe kocasının çalışkanlığıyla gurur duyardı. Sabahları ona sıcak çorba hazırlar, akşamları yorgun bedenini dinlendirmesi için ılık su kaynatırdı. Mehmet'in başarısının ardındaki güç Ayşe'nin sevgisi ve desteğiydi. Değirmen sadece bir iş yeri değil, aynı zamanda köylülerin buluşma noktasıydı. İnsanlar buğdaylarını öğütmeye getirirken en taze haberleri de paylaşır, Mehmet'in bilgeliğine danışırlardı. O, herkesi dinler, adil davranır, kimseyi geri çevirmezdi. Mehmet'in değirmeni nehrin en güçlü aktığı yerde, suyun köpürerek döndüğü bir dirsekte kurulmuştu. Büyük taş duvarları yüzyıllardır oradaydı, Mehmet'in dedesinin dedesi tarafından inşa edilmişti. Ateş ve su burada buluşur, unun mucizesini yaratırdı. Köylüler Mehmet'in değirmeninin özel olduğunu söylerdi. Öğüttüğü undan yapılan ekmek daha lezzetli, daha bereketli olurdu. Bazıları bunun Mehmet'in maharetinden kaynaklandığını söylerken, yaşlılar değirmenin kutsanmış olduğunu fısıldardı. Kimse bilmezdi ki, o taş duvarların ardında, su ve ateşin buluştuğu o kadim mekanda, yüzyıllardır uyuyan bir varlık, Mehmet'in her sabah mırıldandığı duayı dinliyor, onun günün birinde bu ritüeli unutmasını bekliyordu. Ve o kış gecesi gelmeden önce, Mehmet'in hayatı işte böyle huzur ve düzen içinde akıp gidiyordu. Kar taneleri karanlık gökyüzünden sessizce süzülürken Mehmet değirmende tek başına çalışıyordu. Dışarıda rüzgar uğulduyor, kış gecesinin soğuğu taş duvarlardan içeri sızıyordu. Ocakta yanan ateş odanın içini aydınlatıyor, duvarlarda titreşen gölgeler oluşturuyordu. Mehmet Son siparişi yetiştirmek için geç saatlere kadar kalmıştı. Gece yarısına yaklaşırken değirmenin içinde aniden bir ıslık sesi yankılandı. Keskin, uzun ve tiz bir ıslıktı bu. Sanki taş duvarların içinden geliyordu. Mehmet başını kaldırıp etrafına bakındı ama kimsecikler yoktu. Ses bir an için kesildi, sonra tekrar başladı. Bu sefer daha yakından, neredeyse kulağının dibinden. Hava birdenbire değişti, öyle ki Mehmet nefes almakta zorlandı. Değirmenin içi ocaktaki ateşe rağmen buz gibi olmuştu. Nefesi önünde yoğun buhar bulutları oluşturuyordu. Sanki görünmez bir el odadaki tüm sıcaklığı bir anda çekip almıştı. Mehmet göğsünde tuhaf bir ağırlık hissetti. Mehmet pencereye doğru yürüdü ve dışarı baktı. Nehrin karşı kıyısında ay ışığında bir silüet gördü, insan şeklinde ama doğal olmayacak kadar uzun, ince bir gölge. Gölge nehrin üzerinde duruyordu, sanki suyun üstünde yürüyebiliyormuş gibi. Mehmet gözlerini kırpıştırdığında silüet bir anda kayboldu. Aynı anda değirmenin içini keskin bir kükürt kokusu kapladı. Öyle yoğundu ki Mehmet öksürmeye başladı. Bu koku ne yakındaki kaplıcaların kokusuna benziyordu, ne de başka bir doğal kaynağa. Ensesinde buz gibi bir dokunuş hissetti. Sanki soğuk parmaklar tenine değmiş gibiydi. Mehmet elindeki fenerle değirmenin her köşesini kontrol etti. Hiçbir şey bulamadı ama içindeki rahatsızlık hissi geçmedi. Değirmenin çarkları her zamanki gibi dönüyor, taşlar her zamanki gibi buğdayı öğütüyordu. Yine de bir şeylerin değiştiğini hissedebiliyordu. Sanki artık değirmende yalnız değildi. Eve döndüğünde Ayşe onu kapıda karşıladı. Mehmet'in solgun yüzünü görünce endişelendi. Mehmet yaşadıklarını anlatırken Ayşe gülümseyerek başını salladı. "Çok çalışıyorsun Mehmet," dedi sevecenlikle. "Yorgunluktan hayal görmeye başlamışsın. Biraz dinlenmelisin." Mehmet eşinin sözlerini mantıklı buldu. Evet, son günlerde çok yorulmuştu. Belki de gerçekten hayal görmüştü. Yatağa uzandığında vücudu yorgunluktan ağrıyordu ama zihni hala o tuhaf ıslık sesini ve nehrin üzerindeki gölgeyi düşünüyordu. Uykuya dalmadan önce ensesindeki soğuk dokunuşu tekrar hissetti. O gece Mehmet huzursuz bir uyku uyudu. Rüyasında değirmenin çarkları ters yönde dönüyor, taşlar kendi kendine hareket ediyordu. Karanlık bir köşeden kendi sesi ona sesleniyordu. Uyandığında yatağı ter içindeydi ve odada hafif bir kükürt kokusu vardı. Pencereden baktığında değirmenin yönünden gelen soluk bir ışık gördü. Sabah olduğunda Mehmet gece yaşadıklarını unutmaya çalıştı. Değirmene giderken her zamanki duasını mırıldanmayı unuttu. Kapıyı açtığında içeride her şey normal görünüyordu. Ama bir şey farklıydı. Değirmenin içi dışarıdan daha soğuktu ve köşelerden birinde dün gece duyduğu ıslığa benzer bir ses, çok hafif, neredeyse duyulmayacak kadar hafif, hala yankılanıyordu. İkinci gece Mehmet yine değirmende geç saatlere kadar çalışırken Islık sesi geri döndü. Bu sefer daha yüksek, daha yakın ve daha ısrarcıydı. Ses artık duvarların içinden değil, sanki tam arkasından geliyordu. Mehmet arkasını döndüğünde orada kimseyi göremedi. Ama sesin geldiği karanlık köşede havada asılı duran iki kırmızı nokta gördüğüne yemin edebilirdi. Üçüncü gece değirmende tuhaf olaylar artmaya başladı. Mehmet kendi adını fısıldayan bir ses duydu. En korkutucu olan sesin kendi sesine benzemesiydi. "Mehmet, Mehmet" diye yankılanıyordu karanlıkta. Ses öyle yakındı ki ensesinde sıcak bir nefes hissetti. Döndüğünde yine kimse yoktu ama bu sefer kükürt kokusu öyle yoğundu ki gözleri yaşardı. Sabah olduğunda Mehmet un çuvallarının birçoğunun gizemli bir şekilde yırtıldığını fark etti. Sanki keskin tırnaklarla parçalanmış gibiydi. Değirmenin arkasındaki ahırda beslediği iki keçi hiçbir hastalık belirtisi göstermeden ölü bulundu. Hayvanların gözleri açıktı ve yüzlerinde korku ifadesi donup kalmıştı. Mehmet ilk kez gerçekten korktu. Evde en küçük oğlu Mustafa yüksek ateşle yatağa düşmüştü. Köyün şifacı kadını gelip baktı ama hastalığın nedenini anlayamadı. "Bu doğal bir ateş değil," dedi yaşlı kadın endişeyle. "Çocuğun ruhu sanki bir şeyden korkuyor." Ayşe kocasına endişeyle baktı. "Son zamanlarda tuhaf bir şey oldu mu Mehmet?" diye sordu. Mehmet cevap vermedi. Pazara gittiğinde Mehmet köylülerin fısıldaşmalarını duydu. Sadece o değil, başkaları da nehir kenarında tuhaf sesler duymuştu. Bazıları gece vakti değirmenin yakınından geçerken uzun, ince bir gölge gördüklerini söylüyordu. Kimse değirmene yaklaşmak istemiyordu artık. Siparişler azalmaya başlamıştı. Köyün en yaşlı dedesi İbrahim, pazarda Mehmet'i gördüğünde doğruca yanına geldi. 87 yaşındaki İbrahim köyün hafızası gibiydi. Titreyen eliyle Mehmet'in kolunu sıkıca tuttu ve onu kenara çekti. Gözlerinde korku ve endişe vardı. "Değirmende bir şey duydun değil mi Mehmet?" diye fısıldadı. "Seni isminle çağıran bir ses." Mehmet şaşkınlıkla başını salladı. İbrahim derin bir nefes aldı. "O bir cin, Mehmet. Ateş ve suyun buluştuğu yerlerde yaşarlar. Değirmenin tam da böyle bir yer. Ateş ocağında, su çarkında. Yüzyıllardır orada uyuyordu, ta ki biri onu uyandırana kadar." İbrahim'in sesi titriyordu. "Seni çağırdığında asla cevap verme, asla doğrudan bakma. Yanında demir taşı ve ayetler oku." İbrahim cebinden mavi bir nazar boncuğu ve küçük bir torba içinde kutsanmış tuz çıkardı. "Bunu her zaman yanında taşı," dedi nazar boncuğunu Mehmet'e uzatırken, "ve tuzu değirmenin eşiğine serp. Cinin içeri girmesini engeller." Mehmet, yaşlı adamın elinden hediyelerini aldı ama içten içe gülüyordu. Bunlar sadece eski zaman batıl inançlarıydı. O, modern ve mantıklı bir adamdı. Evine dönerken Mehmet İbrahim'in sözlerini düşündü. Cin mi? Saçmalık. Bunlar çocukları korkutmak için uydurulmuş hikayelerdi.
Gerçek dünyada yaşıyordu o, hayaletler ve cinler dünyasında değil. Beş köyün un ihtiyacını karşılıyordu, batıl inançlar yüzünden işini aksatamazdı. Nazar boncuğunu cebine koydu ama tuzu kullanmaya niyeti yoktu. O gece değirmene döndüğünde her zamankinden daha kararlıydı. Korkuya yer yoktu hayatında. Beş çocuğu olan Hasan'ın siparişini yetiştirmesi gerekiyordu. Hasta yatan yaşlı Fatma Nine'nin unu bitmişti. Köyün fırıncısı Osman yarın için taze un bekliyordu. Mehmet kapıdan girerken dedesinden öğrendiği koruyucu duayı okumayı yine unuttu. İçeride, karanlık köşelerde bir çift kırmızı göz sabırla onu izliyordu. Dördüncü gece kış ayazı kemiklere işlerken Mehmet değirmende yalnız çalışıyordu. Dışarıda kar fırtınası uğulduyor, rüzgar pencereleri dövüyordu. Ocaktaki ateş her zamankinden daha hızlı tükeniyordu. Sanki görünmez bir ağız tarafından yutuluyormuş gibi. Değirmenin içi hiç olmadığı kadar soğuk ve karanlıktı. Mehmet ellerini ısıtmak için nefesini üflerken o tanıdık ıslık yeniden başladı. Bu sefer ses değirmenin her köşesinden aynı anda geliyordu. Sanki duvarlar, tavan ve zemin canlıymış gibi. Islık yavaş yavaş Mehmet'in adını söyleyen bir fısıltıya dönüştü. Mehmet, Mehmet. Ses tıpkı kendi sesiydi ama daha derin, daha boğuk, sanki bir kuyunun dibinden geliyormuş gibiydi. Mehmet elindeki feneri kaldırıp karanlığa doğru tuttu ama ışık sanki karanlık tarafından emiliyordu. Mehmet'in sabrı tükenmişti artık. Korkusu öfkeye dönüştü. Değirmenin ortasına dikildi, göğsünü kabarttı ve karanlığa doğru bağırdı. "Göster kendini korkak, hayaletlere inanmıyorum ben." Sesi değirmenin duvarlarında yankılandı. Bir an için her şey sessizleşti, hatta fırtınanın uğultusu bile kesildi. Sonra değirmenin her köşesinden gelen bir kahkaha duyuldu. Kendi kahkahasının çarpık bir versiyonu. Öfkesi artan Mehmet cebindeki nazar boncuğunu çıkardı ve yere fırlattı. Mavi boncuk taş zemine çarpıp parçalandı. "Cinlere inanmıyorum," diye haykırdı. "Bunlar zayıfları korkutmak için uydurulmuş yalanlar." Tuz torbasını da çıkarıp açtı ve içindekileri öfkeyle değirmenin zeminine saçtı. Sonra tükürüğünü tuzun üzerine bıraktı. En büyük saygısızlık işaretiydi bu. O anda değirmendeki tüm ışıklar aynı anda söndü. Ocaktaki ateş bir üfleyişte yok oldu. Mehmet zifiri karanlıkta kaldı. Elindeki fener bile yanmıyordu artık. Soğuk kemiklerine kadar işledi, nefesi donmuş gibiydi. Karanlıkta ayak sesleri duymaya başladı. Yavaş, ağır sürüklenen adımlar. Biri ya da bir şey ona doğru yaklaşıyordu. Mehmet kapıya doğru koşmaya çalıştı ama bacakları sanki taşa dönüşmüştü. Hareket edemiyordu. Ayak sesleri yaklaştı, durdu. Sonra kulağının dibinde bir fısıltı duydu. Kendi sesi. "Beni çağırdın, şimdi seninim." Karanlıkta iki kırmızı göz belirdi, ateş gibi parlayan iki nokta. Gözler Mehmet'in yüzüne yaklaştı.
Öyle yakın ki sıcak bir nefesin yanaklarını yaktığını hissetti. Görünmez parmaklar Mehmet'in yüzüne dokundu. Kor gibi yanan, deriyi kavuran parmaklar. Mehmet çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Boğazı kilitlenmişti. Gözleri karanlıkta beliren şekli görmeye başladı. Uzun, ince insana benzeyen ama insan olmayan bir varlık. Teni kömür gibi siyahtı ve üzerinde ateş gibi parlayan çizgiler vardı. Başı değirmenin tavanına değecek kadar yüksekti. Cin Mehmet'in etrafında döndü, onu inceledi. Sonra uzun tırnaklı parmaklarını Mehmet'in göğsüne bastırdı, tam kalbinin üzerine. "Kibirli insan" diye fısıldadı cin Mehmet'in kendi sesiyle. "Atalarının bilgeliğini reddeden adam. Şimdi bedelini ödeyeceksin." Parmaklar Mehmet'in göğsünü delip geçti ama kan yoktu. Onun yerine Mehmet içinden bir şeyin çekildiğini hissetti. Ruhu, özü, kim olduğu. Cin, Mehmet'in kulağına eğildi ve fısıldadı. "Bundan böyle, her gece bana cevap vereceksin. Her çağırdığımda geleceksin. Her emrime uyacaksın. Değirmen senin hapishanendir artık, ben de gardiyanın." Mehmet'in ağzından bir çığlık koptu sonunda. Öyle bir çığlık ki kilometrelerce öteden duyuldu. Köydeki herkes uyandı. Çocuklar ağlamaya başladı, köpekler ulumaya. Ayşe kocasının adını haykırarak yataktan fırladı. Mehmet'in çığlığı kesildiğinde değirmendeki ışıklar yeniden yandı. Ocaktaki ateş kendiliğinden canlandı. Her şey normale dönmüş gibiydi. Ama Mehmet artık aynı değildi. Gözleri boştu, yüzü ifadesizdi. Ağzının kenarından ince bir tükürük sızıyordu. Ellerini kaldırdı ve un öğütme hareketleri yapmaya başladı. Ama değirmen taşları yoktu ellerinin arasında. Sadece boşluk vardı ve dudaklarından o tuhaf ıslık dökülmeye başladı. Mehmet'in çığlığını duyan köylüler ellerinde fenerlerle değirmene koştular. Önde Ayşe vardı, yüzünde tarif edilemez bir korku ifadesiyle. Kar fırtınasına rağmen değirmene vardıklarında kapıyı açık buldular. İçeride Mehmet, boş elleriyle havada un öğütme hareketi yapıyor, gözleri boşluğa bakıyordu. Dudaklarından dökülen ıslık odayı dolduruyordu, insan sesine benzemeyen, tüyler ürpertici bir melodi. Ayşe kocasına doğru koştu ve omuzlarından tutup sarstı. "Mehmet, Mehmet beni duyuyor musun?" diye haykırdı. Mehmet'in gözleri ona döndü ama tanıma belirtisi yoktu bakışlarında. Sanki Ayşe'nin içinden çok uzaklara bakıyordu. Ağzı açıldı ama çıkan ses kendi sesi değildi. "Mehmet artık burada değil. O bana cevap verdi. Şimdi sonsuza dek cevap verecek." Köyün imamı Mehmet'in durumunu görünce hemen Kur'an okumaya başladı. Yaşlı İbrahim cebinden çıkardığı demir bir bıçağı Mehmet'in eline tutuşturmaya çalıştı. Ama Mehmet'in eli demire değdiği anda korkunç bir çığlık attı ve demir kızgın köz değmiş gibi elinden düştü. Derisi temas noktasında kabarmış ve kararmıştı. İbrahim dehşetle geri çekildi. "Çok geç," diye fısıldadı. Cin onu tamamen ele geçirmiş.
Mehmet'i evine götürdüler ama o artık evini tanımıyordu. Çocuklarına boş gözlerle bakıyor, onların adlarını hatırlamıyordu. Geceleri yatağında doğrulup o tuhaf ıslığı çalmaya başlıyor, sonra da bir hayalet gibi evden çıkıp değirmene gidiyordu. Ayşe ne yaparsa yapsın onu durduramıyordu. Kapıları kilitlese bile Mehmet bir şekilde dışarı çıkıyordu. 10 gün içinde Mehmet tanınmayacak hale geldi. Saçları tamamen beyazlamış, yüzü derin kırışıklarla dolmuştu. 42 yaşındaki adam sanki 70 yaşında gibiydi artık. Gözlerinin etrafındaki halkalar koyulaşmış, yanakları çökmüştü. Yemek yemiyor, su içmiyor ama bir şekilde hayatta kalıyordu. Geceleri değirmende çalışıyor, gündüzleri bir gölge gibi evde dolaşıyordu. Ayşe, kocasını kurtarmak için her şeyi denedi. 3 farklı köyden hocalar getirdi, muska yazdırdı, özel dualar okuttu. Mehmet'in yatağının altına demir parçaları yerleştirdi, kapı eşiklerine tuz serpti. Ama hiçbiri işe yaramadı. Cin Mehmet'in ruhunu öyle sıkı kavramıştı ki hiçbir güç onu kurtaramıyordu. Ayşe'nin gözyaşları tükendi, umudu söndü. Küçük Mustafa'nın ateşi hiç düşmüyordu. Köyün şifacı kadını, çocuğun babasının laneti yüzünden hasta olduğunu söyledi. Baba ve oğul arasında güçlü bir bağ var, dedi yaşlı kadın. Cin, babanın ruhunu emerken oğlunun yaşam gücünü de çekiyor. Ayşe, oğlunu kurtarmak için son bir çare düşündü. Mehmet'i değirmenden uzaklaştırmak, belki başka bir köye götürmek. Bir gece Ayşe ve köyün en güçlü adamları Mehmet'i yakalayıp bir arabaya bağladılar. Onu uzak bir köye götürmeyi planlamışlardı. Ama köyün sınırına vardıklarında gökyüzü karardı ve korkunç bir fırtına koptu. Şimşekler arabanın etrafına düşmeye başladı. Atlar şaha kalktı, araba devrildi. Karmaşada Mehmet'in bağları çözüldü. Kimse nasıl olduğunu görmedi ama bir an sonra Mehmet ortadan kaybolmuştu. Ertesi sabah köylüler onu değirmenin su çarkında buldular. Çarkın üzerinde duruyordu. Kolları iki yana açılmış, gözleri kapalıydı. Su ayaklarının altından akıp gidiyordu ama o ıslanmıyordu bile. Gözlerini açtığında tamamen siyahtı, beyazı, irisi, hepsi kapkara bir boşluk gibiydi. Ellerini hareket ettirmeye başladı yine, görünmez tahılları öğütüyordu. Ama bu sefer parmaklarından kan damlıyordu, sanki görünmez değirmen taşları etini öğütüyordu. İbrahim köylülere Mehmet'e yaklaşmamalarını söyledi. O artık Mehmet değil, dedi titreyen sesiyle. O artık cinin bir parçası, onun aracı. Değirmen onun hapishane ve tapınağı oldu. Köylüler değirmeni terk ettiler. Kimse artık buğdayını öğütmeye getirmiyordu. Ayşe ve çocukları akrabalarının yanına uzak bir köye taşındı. Mustafa babasından uzaklaşınca iyileşmeye başladı. Ama hiçbiri geceleri duyduklarını unutamadı. Rüzgarda taşınan o tuhaf ıslığı ve değirmen taşlarının içinde hiçbir tahıl olmadan dönme sesini. O zamandan beri Kızılırmak'ın kıyısındaki taş değirmen terk edilmiş durumda. Duvarları yosun tutmuş, çatısının bir kısmı çökmüş, Ama su çarkı hala dönüyor, kimsenin dokunmadığı halde. Geceleri, özellikle kış aylarında vadiden geçenler değirmenin ışıklarının yandığını görüyor. Pencerelerden sızan soluk, yeşilimsi bir ışık bu ve rüzgar estiğinde o tuhaf ıslık sesi kilometrelerce öteden duyulabiliyor. Köylüler, Değirmenci Mehmet'in hala orada olduğunu söylüyor. Ay ışığında değirmenin penceresinden bakan uzun, zayıf bir silüet görülebiliyormuş. Bembeyaz saçları ve sakalı rüzgarda dalgalanıyormuş. Gözleri karanlıkta iki kor parçası gibi parlıyormuş. Elleri durmaksızın hareket ediyormuş. Görünmez buğdayları öğüten kanlı, kemikli parmaklar. Cin değirmeni mesken tutmaya devam ediyor. Ateş ve suyun buluştuğu bu kadim mekanda güçleniyor, bekliyor ve izliyor. Özellikle kibirli insanları, doğaüstü güçlere meydan okuyanları çekiyor kendine. Islığı en çok gece yarısı duyuluyor. Uzun, tiz, insanı içine çeken bir melodi. Bazıları ıslığın kendi isimlerini fısıldadığını duyduklarını iddia ediyor. Değirmenin yakınından geçmek zorunda kalanlar bazı kurallara sıkı sıkıya uyuyor. Asla gece vakti oradan geçmiyorlar. Yanlarında mutlaka demir bir eşya taşıyorlar. Bıçak, çivi ya da anahtar. Boyunlarında nazar boncuğu oluyor ve ezbere bildikleri koruyucu duaları mırıldanıyorlar. En önemlisi, arkalarından gelen seslere asla dönüp bakmıyorlar. Eğer bir gece Kızılırmak Vadisi'nde yolunuzu kaybederseniz ve uzaktan bir ıslık duyarsanız sakın cevap vermeyin. Eğer kendi isminizi, kendi sesinizle duyarsanız kulaklarınızı tıkayın ve hızla uzaklaşın. Eğer arkanızdan ayak sesleri gelirse asla dönüp bakmayın ve en önemlisi eski bir değirmene rastlarsanız içeri girmeyin. Özellikle de kapısı açıksa ve içeriden sıcak bir ışık sızıyorsa. Değirmenci Mehmet'in hikayesi köyde çocuklara anlatılıyor. Kibrin ve atalarının bilgeliğini reddetmenin tehlikelerini öğretmek için. Yaşlılar gençlere şöyle diyor: doğaüstü güçlerle alay etmeyin, cinlere meydan okumayın, atalarınızın uyarılarını dinleyin. Çünkü bazı varlıklar sizin göremediğiniz dünyada yaşar ve sabırla bekler. Mehmet'in oğlu Mustafa büyüdüğünde babasının hikayesini yazdı. Şimdi yaşlı bir adam olan Mustafa, her yeni ay gecesinde değirmenin karşısındaki tepede oturup babasını izliyor. Bazen çok uzaktan babasının gerçek sesini duyduğunu söylüyor, cinin kontrolünden kısa süreliğine kurtulan, yardım isteyen bir fısıltı. Ama yardım etmek için çok geç artık. Bazı geceler, özellikle kış fırtınalarında, köyün yakınından geçen yolcular tuhaf bir şey görüyor, değirmenden çıkan uzun, zayıf bir adam. Beyaz saçlı, siyah gözlü bu adam, Köye doğru yürüyor ama asla varamıyor. Her seferinde şafak sökmeden önce değirmene geri dönmek zorunda kalıyor. Köylüler onun Mehmet'in ruhu olduğunu, ailesini son bir kez görmeye çalıştığını söylüyor. Değirmenci Mehmet'in laneti kibirli insanları hala çekiyor kendine. Son 20 yılda 3 genç adam değirmene girip bir daha geri dönmedi. Hepsi de yaşlıların uyarılarını dinlemeyen, doğaüstü güçlerle alay eden gençlerdi. Köylüler onların da şimdi Mehmet gibi olduğunu, cinin hizmetkarları haline geldiğini düşünüyor. Geceleri değirmenden artık sadece bir değil, 4 farklı ıslık sesi duyuluyor. Bu hikayeyi dinlediyseniz şimdi siz de biliyorsunuz demektir. Bilgi sorumluluk getirir. Kızılırmak Vadisi'nden geçerseniz eski değirmene dikkat edin. Islık seslerine kulak vermeyin. Kendi isminizi duyarsanız cevap vermeyin. Arkanızı dönmeyin. Çünkü o ıslık Mehmet'in değil, onu alan yaratığın ıslığıdır. Ve o yaratık hala aç, hala bekliyor, hala yeni kurbanlar arıyor. Atalarınızın bilgeliğini reddetmeyin, çünkü onların korkuları asılsız değildi. Bazı karanlıklar sadece karanlık değildir.